Merhabalar, Dost Tarım Teknolojileri Mehmet Fatih Özay. Biz de bu Dost Çiftliğin bir parçası olarak birçok teknoloji geliştirerek hayvan refahı, hayvan konforu ve verimlilik artışı sağlamaya çalışıyoruz. Yine hayvan sağlığında da artışlar yapmaya çalışıyoruz. Ne gibi projelerden bahsediyoruz burada? Rayda dolaşan kameramız var. Akıllı bir görüntü işleme kamerası. Bu neler yapıyor? Ahırların içerisinde rayda dolaşarak hayvanların görüntü işlemesini yapıyor ve buradan hayvanların ilk iş olarak boyunlarındaki numaralardan hangi hayvan olduğunu yakalıyor. Sonrasında bu hayvanın davranışlarını analiz ediyor. Mesela hayvan yatıyor mu, kalkıyor mu, yürüyor mu, kızgın mı, hasta mı ya da doğum mu yapıyor hayvan o anda. Bu bilgileri bize çıkarmayı sağlıyor. Sonrasında bu bilgileri yine ana merkeze iletip veterinerin de bu bilgiye ulaşmasını sağlıyor. Aynı zamanda bu ahır gibi alanlarda sağıma uzun zamandır gitmeyen, yine hastalıkta takip edilmesi gereken veya bulunması gereken hayvanlar oluyor. Bunları kamerada görüntü işleme yaptıktan sonra bulduğu numarayı işaretleyerek, üzerindeki lazer işaretleyicisiyle işaretleyerek veterinerin kolay bulmasını sağlıyor. Bu şekilde bir görüntü işlemeyle burada bir sistem ilerletmeye çalışıyoruz.